AkademiX TV ekranlarında İki Kadın Bir Röportaj programımızın yeni sezonunda sizlerle birlikteyiz. İlham veren kadınlarla buluşmaya ve başarı hikayelerini dinlemeye devam ediyoruz. Bugün yine yanımda çok değerli birisi var. Işık Yargın'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, hoş buldum.
Çok fazla sorum var, merak ettiğim şeyler var ama öncesinde böyle sizi kısaca biraz tanıyabilir miyiz?
1956 yılında dünyaya geldim. İlk orta, lise, üniversite hayatımın hepsi Ankara'da geçti. Fakat böyle işte çocukluktan başlayan bir dürtüyle girişimcilik, işte değişik hayatları sınamak, denemek, hareketli bir çocukluk, hareketli bir gençlikten geçtikten sonra Antalya'da iş sahibi olarak Antalya'ya yerleştim. 35 yıldan bu yana Antalya'da yaşıyorum ve bütün hayatım iş üzerine, gençlerle ilgili sosyal etki yaratmak, sosyal girişimcilik yapmakla kurgulu bir düzen içerisinde geçiyor. Dolayısıyla işte programınızın da böyle ilham veren kadınlar olması ve buraya davet edilmiş olmak da beni çok mutlu etti. Belki hayatımın bir özeti gibi ilham veren bir kadın olmaya çalıştım bütün hayatım boyunca. İki erkek çocuk annesi, bir torun sahibiyim. Böyle işte sosyal girişimcilik alanında ANSİAD Girişimcilik Çalışma Masası'na halen başkanlık yapıyorum. Çok övündüğüm bir şeydir. Bundan 33 yıl önce bir sivil toplum kurumunda ve Antalya'da kadınların çok az olduğu bir noktada, iş hayatında işveren kadınların çok az olduğu bir noktada ANSİAD'a ısrarla üye olmak talebimi direttim ve ANSİAD'ın ilk kadın üyesi olarak bu yolculuğu başlatmış oldum. Bunları böyle çok hayatımın, kişisel tarihimin önemli taşları olarak kabul ediyorum. <laughs> Çok memnunum yaşantımdan. Böyle özetleyebilirim.
Ve bahsettiğiniz konularda sormak istediğim şeyler var aslında. Oralara geleceğim ama biraz daha çocukluğunuza gitsek, böyle o zamanlar istediğiniz şeyler nelerdi? Siz de bahsettiniz, çok hareketliydim, enerjiktim diye. Böyle hayalleriniz nelerdi? Neler yapmak isterdiniz? Yani bu noktaya geleceğinizi düşünüyor muydunuz? Ya da çok başka hayalleriniz vardı belki.
Yani hep beni şöyle tanımlıyorlar büyüklerim. Hep farklı şeyler yapmak üzerine kurgulu. Yani işte bir oyun yaratırken de farklı olmakla ilgili kaygıları olan. Benden 12 yaş büyük bir abim var. Tabii o benim bütün bu gelişim sürecimi iyi özetliyor. Mesela çocuklukta bana takmış olduğu lakap Churchill'di. <laughs> <chuckles> Biraz daha büyüdüğümde korkunç yenge madamlığı oldum gibi. Belki bunlar çocukluğumu özetliyor olabilir. Okuduğum kitapları duvar üstlerinde satmak, işte böyle bir şey, buna öncü olmak gibi. Bütün bunlar tabii hatırladığım taraflarımız.
Hı hı. Kim bilir daha neler neler vardır şu an bahsetmediğimiz.
Evet, yani böyle işte bahsettiğim abim çok taklit sanat ve resim de çok güzel yapardı. Onun yapmış olduğu bir Karagöz sahnesi ve perdesi vardı, onu oynatırdı. Ben de bilet satardım.
Aslında öncü özelliğiniz var. Birçok noktada ilkleri de yaşadınız. Yani bir iş adamları derneğinde bir kadın olarak orada var olmak, oraya girebilmek aslında çok başka bir durum. Yani ben biraz bunu da dinlemek istiyorum. O süreç nasıl gerçekleşti? Siz nasıl karar verdiniz? Evet yapacağım dediğiniz nokta neydi?
Ben işte bir üniversite televizyonunda olmak, ilham veren kadın programının içerisinde olmak açısından tabii burada bazı mesajlar da vermek istiyorum. Bu erken başlamışlık içerisinde tabii değişim, dönüşüm, hedef koymak, bütün bu ideallerin peşinde koşmanın çok önemli olduğunu vurguluyorum. Yani bir takım şeylerin ilkini yapabilmek için de bir hazırlığın olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani sizin kendinizi donatmış olmanız. Buradaki en önemli şey de eğitim. Yani eğitim elbette hele ki günümüzün koşullarında fırsat eşitliği dediğimizde muhakkak çok zorluklarla karşı karşıya gençler.
Hı hı.
Ama işte bir de teknolojiden söz ediyoruz.
Evet.
Teknolojinin verdiği imkanlar var ve iyi bir internet okuryazarı, iyi bir teknoloji okuryazarı olduğunuzda da hakikaten oturduğunuz yerden de kendinizi donatmanız, bilgi sahibi olmanız, yetkinleşmeniz de bir anlamda mümkün. Dolayısıyla hani bazı şeylerin ilklerini yapabilmek için de bir hazırlığın olması gerekiyor idi. Hedefleri koymak, o yolda hareket etmek ve buna göre de kendinizi donatmak gerekiyordu.
Hı hı.
Bunları başarabildim ve bundan da her zaman tabii çok kıvanç duydum. Bunu yapabilmiş olmaktan da hep sevinçliyimdir. "Aa, ne güzel yapabilmişim" diye çok bundan sevinç duyarım. Bu söylediğimiz şey ilk etapta bir Antalya'da Antalya Sanayici ve o günkü adıyla kapısında yazan ismiyle Adamları Derneği'ne üye olmak. Esas itibariyle ben bir turizm göçmeni olarak Antalya'ya geldim.
Hı hı.
Avrupa Yatırım Bankası'nın Türkiye'deki uzmanıydım.
Turizm yatırımlarına vermiş oldukları kredilerin burada analizlerini yapan ve onları değerlendirerek raporlayıp işte kredi verilir verilemez sonucuna ulaştıran kişiydim. 91 yılında Körfez krizi esasında bütün dünyayı da etkileyen ve ilk naklen yayınlanan bir savaştı. O zaman dediler ki Türkiye artık güvensiz bir ülkedir ve biz turizm yatırımlarına kredi vermiyoruz. O gün benim hayatım değişmişti. Çünkü o işi yapmış olduğum şirketimi kapatmak durumunda kaldım. O gün işsiz kaldım. Ama o esnada bütün bu süreci yürütmüş olduğum yatırımcılarla çok iyi diyaloglarım vardı. İşte burada network'ü, hadi yine gençlere böyle bir tavsiyede bulunuyor.
Hı hı.
Network çok önemli. Girmiş olduğunuz bütün ilişkilerde bu network'ü yaratmanız, ilişkileri devam ettirmeniz ve orada yine donanımınızla yapmış olduğunuz, yarattığınız farklılıkla da bir akılda kalmak önemli. Onun üzerine ben Antalya'da önemli bir turizm firmasının kuruluşunu gerçekleştirmek üzere Antalya'ya geldim. Kurucu ortak ve ilk kadın genel müdür olarak orada bu faaliyetlere başladım. Fakat bahsettiğim yıl 91, turizm yeni yola çıkmış ve burada şey var, henüz oturmayan konular var.
Hı hı. Hı hı.
Mesela shopping denen bir sistem var. Bunu henüz işte kentteki esnaf bilemiyor. İşte bu shoppinglere giden misafirleri protesto etmek için yürüyüşler yapılıyor falan. Bunu bir turizm tarafı olarak, bir acentacı olarak, bir tur operatörü olarak tek başına halledemeyeceğimizi farkındaydım. Çok gençtim ama bunun farkındaydım. Bir sivil toplum kurumuyla ancak böyle bir işi yapabileceğimize kanaat getirdim.
Hı hı.
Ve bu şekilde bir arayışa girdim. Antalya Sanayici İş Adamları Derneği olduğunu öğrendim. Kapılarını çaldım. Orası referans usulüyle üye kabul edermiş.
Hı hı.
Referansım yok, kentte yeniyim. Ama bunu tabii anlatarak, kendimi anlatarak, işte adamları olduğu için bir kadının buraya üye alınamayacağı noktasında uyarılarda alarak ama bir yıl ben bütün toplantılarına katılmakla ilgili bana bir kapı açtılar. Ben hep o toplantılara katıldım. Toplantıların temasına uygun hazırlıklarla gittim. Dolayısıyla beni 33 yıl önce ANSİAD'a kabul ettiler. İlk kadın üyesi olarak ANSİAD'a üye olduk. Daha sonra da tabii iş insanları olarak ismin değişilmesi noktasında da oldukça ses çıkarttık.
Hı hı.
Ama Türkiye ile birlikte bu değişim oldu.
Hı hı.
Artık biliyorsunuz Türkiye'deki tüm bu cinsiyetsizlik noktasına, yani kadın erkek eşitliğini ifade eden işte iş insanları çatısının altında olmaktan da şimdi keyif alıyorum.
Evet. Hı hı.
Eşitiniz yok, benzeriniz yok. Yani bu kadın hep, yani bu kadın, o çok şeydi, yani artık ben hep öyle diyordum, mahlasım bu kadın. Bu kadın, o kadın, bu kadın, o kadın.
Hı hı.
Yani isimsiz bir kadın iş hayatının içinde, yani bu nereden çıktı? O çok şey, yani büyük toplantı masalarında bu niye var? Yani hep bu, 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 bu olmakla, o uzun zamanı bu olmakla geçirmek ama tabii burada alınganlık göstermemek gerekiyor.
Hı hı.
Bu kendi sektörünüzde de öyle. Yani sektörünüzün içinde de bu kadın olarak sözünüzü dinletmek oldukça güçtü.
Hı hı.
Bu açıdan bir model olabildiysem, bir örnek olabildiysem bu olmaktan ışık olmaya ve şimdi yaşımın gereği Işık Hanım olmaya dönüştüysem bunu da tabii çok böyle kıymetli buluyorum.
Eminim ki pek çok insana, pek çok kız çocuğuna, kadına da çok dokunmuşsunuzdur yani bu süreç içerisinde. Öyle düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Çok fazla zorluklarla da karşılaşılıyor. Ve hani sizin başa çıkma mekanizmanız neydi? Motivasyonunuz neydi bu noktada?
Şimdi şöyle bir şey var, şöyle düşünüyorsunuz, yani ben en azından böyle düşündüm. Bu zorluklar hep yokmuş gibi davrandım. Yani böyle başa çıkacağım bir engel gibi hiç onu görmedim. Hatta şeyde tabii ilk zamanlarda yapılan röportajlarda yani işte hep şunu söylemişim, yani çok donanımlı olursanız hiçbir zorluğunuz olmaz demişim.
Aslında kendine güven burada.
Yani ama o donanımla ilgili yapmış olduğum mücadeleyi o kadar doğal görmüşüm ki, soruna gelecek olursak, evet, yani kadınların, kız çocuklarının bu toplumda fark edilmesi için ben bulunduğum noktada ne yapabilirim'e çok özen gösterdim.
Bakış açısı.
Dolayısıyla da istihdamda kadın istihdamına çok önem verdim. Bütün bunlara tabii çok dikkat ederek çalıştım. Çalışanlarımızın kız çocuklarına okullaşmaları, okul döneminde onlara verilecek destekler, Gibi bu konularda çok duyarlı oldum. Daha sonra yine bir sosyal etki yaratabilmek. Çünkü sürdürülebilirlik çok önemli. Siz bunu yaparsınız ama bunu sürdürülebilir kılmanız çok önemli. Şartlar habire değişiyor. Dolayısıyla şey var, tamam meslek okullarımız, meslek yüksek okullarımız turizme eleman yetiştirenler açısından ele alıyoruz, alıyorum. Ama ben Türkiye'de işletmelerde, kendi işletmelerimiz de içinde olmak üzere zincir işletmelerde meslek okulları kurdum. Türkiye'yi dolaştım. Yani o kilometreleri hesap dahi edemiyorum. Hep dezavantajlı kız çocuklarını, elbette erkekler de vardı, dezavantajlı kız çocuklarını bu okullara getirdik, onları yetiştirdik. Daha sonra ilk TOBB Türkiye Odalar Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu kurduğunda da Antalya'nın ilk başkanı oldum. O da tabii çok gurur verici. Orada da bakın mesela ilk bu kadın girişimci kurulları oluşturulduğunda dendi ki kadınlar buraya çay kahve içmeye geliyor. Yine çay kahve içmeye mi geldiler? Böyle başladı bu yolculuk. Ama şimdi tabii hakikaten rüştünü ispat eden bir bayrak yarışı yeni başkanlarıyla yoluna devam eden ve 81 ilde çok önemli etki yaratan, sosyal etki yaratan bir oluşum haline dönüştü. Ama hani ilkler diyorsunuz ya, tabii orada da ne yapıyorsunuz?
Hı hı.
Çay içmediğinizi onlara göstermek için proje üretiyorsunuz.
Bunları yıkmak bile o kadar büyük bir başarı ki bu düşünceler ve bunlarla mücadele etmek bile çok ayrı.
Evet. Ya, evet. Evet, yani oradaki şey o, kavgaya girmek değil. Hani hep onu diyorum, onu bir engel gibi görmek değil.
Hı hı.
Proje yapıyorsunuz. Bir tanesini kabul etmezlerse bir diğeri kabul ediliyor. Mesela Antalya'da bir kadın müzesi kurduk. Bu şey dijital bir kadın müzesi.
Hı hı.
Bunu da Kadın Girişimciler Kurulu içerisinde fikir olarak gelişti, büyüdü. Ama kadının varlığını ve özellikle işte batılı dünyaya bunu iyi ifade edebilmek için bu bir tanıtım ögesidir diye düşündük.
Hı hı.
Yani şimdi hani diyoruz ya yolculuğuma ben erken başladım. Nereden başladım?
Hı hı.
80'li yıllardan bu anlattığım işte Avrupa Yatırım Bankası'nın Türkiye'deki temsilcisi 80'li yıllardı. 90'lar, 2000'ler geliyor ve değişiyor.
Evet.
Ben o işleri daktiloyla başladım. Siz bilmezsiniz, telex vardı, şöyle sarı bir kağıt çıkardı. Onları kullandık ve şimdi artık dijitalleşme dönemi de başladı. İşte hep bunlara uyum göstererek, bunların gereklerini yerine getirerek de yolculuğumuza devam ediyoruz. Dijitalleşmeyle değişen dünya ve bunun içinde kadınların olması tabii çok önemsediğimiz ama buna da ayak uydurduğumu ben de düşünüyorum. Çünkü dünyanın bu başlangıçta da söyledim, bir değişim dönüşüm içinde iklimden bahsediyoruz ama iklimle ilgili sorunları çözebilmemiz için teknolojiye ihtiyacımız var. Batılı teknolojiyi yapıyor, biz onun müşterisi olalım mı, olmayalım?
Oldu. Evet.
Dolayısıyla diyoruz ki işte bu ANSİAD girişimcilik masasında da en çok özenle üzerinde durduğumuz konulardan birisi bu. Gelin fikirlerinizi hayata geçireceğimiz işte startup ekonomisinin aktörleri haline gelin, girişimcilik ekosisteminin tarafı olun.
Biz üretelim.
Ve tabii çok memnun oluyorum takımların içerisinde hep gencecik, pırıl pırıl genç kadınları görmek tabii çok memnuniyet verici. Bunları yapmaya devam ediyorum.
Sizin gibi hayallerinin peşinden koşmaya çalışan çok fazla kadın var. Buradan onlara neler söylemek istersiniz?
Vallahi böyle hamaset gibi anlaşılmasın ama her şey kendilerinde başlıyor ve kendilerinde bitiyor. Dolayısıyla hedef koymak çok önemli, kendilerine inanmak çok önemli ve bütün bu hayalleri gerçekleştirmekle ilgili hangi donanım gerekiyorsa, hayalleri nedir bilemem ama kendilerini gerçekleştirmek en önemli vurgu yapacağım nokta bu olmalı. Her kadın kendisini gerçekleştirmeyi yapabilir ve kendisini gerçekleştirmekle ilgili de idealleri olmalı, hayalleri olmalı. Kendisini gerçekleştiren kadın güven duyacaktır ve ondan sonra da her istediği hedefe ulaşmakta özgür olacaktır. Ben bunu böyle düşünüyorum ama gereğini yerine getirecek bilgi donanımı çok önemli, eğitim çok önemli. Sadece örgün eğitimden söz etmiyorum elbette. Bütün uyaranlar, bütün işte bu dijitalleşmenin sağlamış olduğu imkanları da bilerek, görerek kendilerini yetiştirmelerini ve kendilerine inanmalarını, özgür hissetmelerini, bunu tavsiye ediyorum. Umarım anlattıklarım bir nebze ilham verebilmiştir.
Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Işık Yargın'la birlikteydik. Onun başarı dolu hikayesini dinledik. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.